ODTÜ Psikoloji'de Gelişim Psikolojisi dersi deneyimim P S Y yirmi üç sıfır bir. Bu yazıda ikinci sınıfın ikinci döneminde aldığımız Gelişim Psikolojisi Developmental Psychology dersi hakkındaki deneyimlerimi anlatmak istiyorum. Psikolojiye ilgi duyan ya da bölüme yeni başlayacak olanlar için bu dersin nasıl işlendiğini, hangi konuları kapsadığını ve nasıl bir deneyim sunduğunu paylaşmak faydalı olabilir. Öncelikle dersimizi bize yine Başak Şahin Acar tarafından verildi. Daha önce istatistik dersimizi de kendisinden almıştık. Bu ders normalde yüz yüze yapılan bir ders fakat benim dönemimde hibrit bir sistem vardı ve çoğunlukla online işlenmişti. Laboratuvar dersleri içermediği için asistanların rolü daha çok ödev ve materyal takibi üzerine oldu. Gelişim psikolojisi dersi adından anlaşılacağı gibi bir insanın anne karnından başlayarak çocukluk, ergenlik ve yetişkinlik dönemlerine kadar süren gelişim süreçlerini ele alıyor. İlk haftalarda gelişim psikolojisinin temel teorilerini öğreniyoruz. Farklı psikologların bu alana nasıl yaklaştığını, hangi perspektiflerden gelişimi ele aldıklarını inceliyoruz. Daha sonra ise bebeğin anne karnındaki gelişiminden başlayarak doğum sonrası motor, bilişsel, duygusal ve sosyal gelişim süreçlerine adım adım giriyoruz. Örneğin bebeklerin refleksleri, algı biçimleri, haftalara göre öğrenme hızları gibi detaylı bilgiler dersin en keyifli kısımlarından biriydi. Bunun yanında sağlık, bilişsel süreçler ve çocukluk döneminde görülen bazı bozukluklardan da bahsedildi. Özellikle dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, D E B konusu derste ayrıntılı işlendi. Bu süreçte sadece teorik bilgi değil, aynı zamanda bu bozukluğun tanısı, yaygınlığı ve tedavi yöntemleri üzerine de tartışmalar yaptık. Dersin sınav sistemi klasik yüz vize final şeklinde değildi. Bunun yerine take home yani evde yapılacak ödev sınavları vardı. Hoca ODTÜ Class üzerinden e, soruları yüklüyor ve birden belirli süre içinde cevaplamamızı istiyordu. Bu sınavlarda Turnitin sistemi kullanıldığı için özgünlük çok önemliydi. Bir sınava altı saat, diğerine de üç gün verilmişti. Özellikle final dönemine denk geldiği için üç gün gerçekten çok kurtarıcı oldu. Dersin bir diğer önemli kısmı makale ödevleriydi. Dönem boyunca beş makale okuyup bunlarla ilgili kısa raporlar yazmamız gerekiyordu. Makalelerde araştırma sorusunu, çalışmanın katkılarını, sınırlılıklarını ve kendi önerdiğimiz yeni araştırma fikirlerini yazmamız istendi. Başlarda oldukça zorlayıcıydı ama zamanla hem makale okuma hem de akademik yazı yazma konusunda kendimi geliştirdiğimi söyleyip hissettim. Ayrıca sona sistemi de bu derste kullanıldı. Bölümdeki araştırmalara katılarak puan topluyoruz ve bazı hocalar da bu puanları bonus olarak notlara ekliyor. Bu sayede hem araştırmacılara katılıp deneyim kazanıyoruz hem de notunuz arttı puanı gelebiliyor. Genel olarak söylemem gerekirse gelişim psikolojisi dersi benim için hem eğlenceli hem de öğretici oldu. İnsan gelişiminin bu kadar detaylı incelenmesi gerçekten ilgimi çekti. Başlarda ödevler gözümü korkutmuştu ama zamanla bunun aslında bizi araştırma ve akademik yazmaya hazırladığını anladım. Eğer psikolojiye meraklıysanız bu ders sizin için oldukça keyifli ve faydalı olacaktır.